Falastra takipçileri merhaba. Ben Falastra ekranlarından tarot eğitmeni ve danışmanı Bellesa. Nasılsınız? Evet, on sekiz yirmi dört Ocak iki bin yirmi bir haftası haftalık burçlara göre tarot açılımında yükselen balık, Güneş burcu balık olan takipçilerim, bakalım bu hafta kartlar sizin için neler söylüyor? Evet, önemli bir süreç çünkü yöneticiniz Jüpiter Kova burcunda, Boğa burcunda. Bakın tam iki arada bir derede kaldığınız bir hafta. Boğa burcundaki Uranüs'te de sabitlik konusunda bir aniliği, sürprizliği gelişmesi var. Haydi bakalım, elim bu karta gitti. Vardır bu hikmeti bu kartların söyleyeceği. Sizin enerjiniz bana yansıyor. Evet, bu hafta çok önemli bir hafta. Yöneticiniz Jüpiter. Bir tarafta hava elementi sabit aksta, diğer tarafta açı yaptı Uranüs Boğa'yla bir takım tıkanıklık, sabit kalan konuların hız hareket kazanması. Ama siz adeta iki arada bir deredesiniz. Yöneticinizin olduğu tarafa mı gitmeli, kendi özbenliğinizde mi kalmalı? Çünkü sizin çok kendine has bir enerjiniz var, bir ruhunuz var. Yoksa diğer taraftaki sağlam garantici Boğa ile birlikte mi hareket etmeli? Evet, aslında birazcık böyle bazı konularla ilgili sağlam hareket etmekte fayda var deyip daha çok böyle boğa tarafına çekiliyorsunuz gibi geliyor. Evet, sorumluluklar, sorumluluklar, artık haydi karar ver, yoluna devam et, köşeye sıkıştın diyor. Ama kararda sorumluluklar ön planda. Akıl, mantık çerçevesinde karar vereceksiniz. Ah şu uydum akıl birazcık böyle. O böyle sizin duygusallığınız, net görememeniz, o coşkunuz bu şekilde değil. Hayır. Burada bakın özellikle yöneticiniz Kova burcunda olması ani düşünmeden, bazen böyle patavatsızca, bazen ilerisinin nereye gideceğini düşünmeden verdiğiniz kararlar zarar verir diyor. Sakın bu kararlarla hayata yola çıkmayın. Kimseye de böyle bir karar getirmeyin. Evet, bakın toprak enerjisi nasıl, ne dedim? Boğa tarafına daha çok çekiliyorsunuz. Sabitlenmek, köklenmek, yaptığınız işle ilgili elle tutulur, gözle görülür bir şeyleri ortaya koymanız gerektiğinin farkındasınız. Ne mutlu, ne güzel size. Çalışıp çabalıyorsunuz. Çalışan kazanacak diyorum size. Evet, artık bazı sabitlikleri, bazı şeyleri garantilemeyi ve en önemlisi geleceğinizi, paranızı, kendinizi düşünüyorsunuz. Sanki biraz bu hafta hayalperestliği bırakmış gibisiniz. Ah o Uranüs Boğa nelere kadir diyorum ben. Evet, bakalım Balık burcu dişil enerji ne diyor bize bu hafta? Bu arada tabii ki ilişkilerde de sabitlik geliyor. Tabii ki birçok kişiye, birçok insana, birçok insana. Bu arada tabii ki yöneticiniz aynı zamanda Yay burcunun da yöneticisi olduğu için orada biliyorsunuz bir tutulma vardı on dört Aralık'ta. Ve onun etkisini de özellikle Şubat başı, Şubat'ın ikinci haftası daha yoğun bir şekilde hissedeceksiniz. Oradan da biraz gelgitiniz var. Ama Ama balık burcu dişil enerji diyor ki aa biraz sitem ediyor, sen bilirsin diyor. Ne istiyorsan nasıl istiyorsan yap, ben yoruldum. Seni kendi haline bıraktım, dünyama çekildim. Hayır, öyle bir şey yok. Öyle kendi halinize bahanelerle yine dünyanıza çekilmiyorsunuz. Çünkü balık onu yapmayı çok seviyor. Bu kartlar dünyandan çık, gerçeğe dön diyor. Onun için bu hafta zaten dişil enerji bunu yaparsa bu şekilde bir hareketi zaten davranışa izin vermeyecek gökyüzü. Evet, boğa, balık burcu. Ah böyle Uranüs boğaya gitti aklım. Çünkü baskın olan Uranüs boğa e, sizde ve bakın balık burcu eril enerji bana diyor ki bu kartlarda, ne dedim size? Yöneticiniz yay burcunda, bakın ve orada bir tutulma etkisi. Şubat başı, Şubat'ın ikinci haftası geliyor dedim. Yay burcu denge ile alakalı, denge, dengesizlik, gel gitler. Ah sizi zaten o çok aşağıya çekiyor. Sen benim attığım adımı biliyorsun, ciğerimi okuyorsun. Sakın bak ne diyor, rest rest çekme, beni kıskandırma, benim güvenimi bir takım şeylerle sınama, hayatta kaldıramayacağım şey. Burada birazcık hani böyle aa, rest çekmek, kapris yapmak diyor. Hadi bakalım, zaten her iki tarafında dediği değil. Burada birazcık böyle balık burcu dişil enerji çok naza çekiyor. Haksız yere böyle bir davranışla Uranüs boğa ona izin vermeyecek zaten. E, tutulma etkisiyle birlikte de eril enerjinizden çok farklı bir tavır tutum hissetmek, duymak, görmek istemiyorsanız eğer birazcık böyle kafanızı silkeleyip kendinize gelip o dünyanızdan çıkmakta fayda var. Yani orada böyle aa, res çekmenin, tatlı naz yapmanın veya kızdığınız şeyi belirtmenin de bir tadında kıvamında bırakın diyor bana kartlar. Evet, on sekiz yirmi dört Ocak haftası haftalık burçlara göre tarot açılımında yükselen balık ve güneş burcu balıklar için kartlarım bunu söyledi. Hadi bakalım, haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.